Altın fiyatları rekor üstüne rekor kırıyor. Peki arkadaşlar, bu bir balon mudur yoksa tarihi bir fırsat mıdır? Bir altın çağının başlangıcı mıdır? Bütün detayların yer aldığı bu videodasınız ve bu videoda bütün bu detayları anlatmaya direkt başlıyorum sevgili arkadaşlar. Ama şunu da söylemeden geçeme, geçemem. E, lütfen videomu beğenip e, beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı unutmayınız. Burada sürekli düzenli bir şekilde, detaylı bir şekilde ekonomik gelişmelerle ilgili videolar olacak diyorum ve hemen videonun içeriğine giriyorum. Arkadaşlar üç bin beş yüz elli yedi dolarları geçti. Bugün pazartesi sekiz Eylül üç bin beş yüz seksen dokuza kadar gelen bir ons altından bahsediyoruz. Bunun dışında gram altın dört bin yedi yüz elli seviyelerini geçti. Çeyrek altın yedi bin yedi yüz elli civarlarında. Bunun dışında arkadaşlar işte yarım altın on beş bin beş yüz ve otuz bir bini geçen bir tüm altını görüyoruz. Ve bunların hepsini bak, hepsine baktığımızda evet, ciddi bir yükseliş var. Peki bu ciddi bir yükseliş bizlere e, zarar mı verebilir ya da bu tür durumlarda nasıl pozisyon almalıyız? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk olarak şunu söylemekte fayda var sevgili arkadaşlar. otuz bir Ağustos iki bin yirmiden bugüne geldiğimizde gram altın, çeyrek altın, yarım altın ve tüm altının on katı tutarların, tutarlarında bir yükselişini görüyoruz. Ama ons tarafında bu böyle değil. Ons tarafında son beş yılda yüzde seksen dört nokta elli beşlik bir yükseliş söz konusu. Peki bunun sebebi nedir sevgili arkadaşlar? Tabii ki iki bin yirmi bir Eylül'de patlayan kur krizi bizim ülkemizde bu işleri buraya kadar getirdi. Yani misal şöyle düşünün, otuz bir Ağustos iki bin yirmide dolar kuruyla bugünkü dolar kuru arasında beş kat gibi bir fark var. Bu tabii ki içeride ne oldu arkadaşlar? Altın fiyatlarını inanılmaz yerlere götürdü sadece beş yıl içerisinde. İşte bu yüzden önceki videolarımı izleyen arkadaşlarımız şunu çok iyi bilir ki dolar kesinlikle bir yatırım aracı değildir. Dolara yatırım yapacaksan git gram altına yatırım yap. Çünkü dolar yükseldiğinde gram altında yükselecek. Ama gram altın aynı zamanda ons altın tarafından da destek alacak. Bunların hepsini birleştirdiğinizde doların neden yatırım aracı olmadığını bence çok daha iyi anlamış oluruz diye düşünüyorum. Ve şimdi detaylara geçiyoruz. Peki altın buralara nasıl geldi? Bunları bir ilk önce anlamaya çalışalım. Daha sonra devam ederiz. Birincisi tabii ki enflasyon arkadaşlar. Dünya genelindeki enflasyon. Tabii biz e, şimdi dünya genelindeki enflasyona baktığımızda bize çok komik geliyor. Çünkü biz onların yılda toplamda yaşadığı enflasyonu Maksimum üç ya da dört ayda şu an düşmüş olmasına rağmen üç ayda dört ayda yaşıyoruz. Şimdi birincisi enflasyon altını her zaman tetikler. Çünkü paranın satın alma gücünün korunması söz konusudur. Ve burada da tabii ki enflasyon yükseldiğinde herkes parasını koruma içgüdüsüyle ilk önce yani Türk milleti açısından da baktığımızda altına gider. İkincisi nedir arkadaşlar? Merkez bankalarının Şubat iki bin yirmi iki Rusya'nın Ukrayna'ya Ukrayna'yı işgal etmesi ve bunun arkasına Amerika ve Avrupalı birçok devletin ambargo koyması ve Amerika'da dönüp e, elindeki Rus tahvillerine el koyması. Yani sistem şu, şuydu arkadaşlar önceden. Merkez bankaları ellerindeki atılları, atıl rakamlarla gidip Amerikan tahvilleri alırlardı. Merkez Bankası'nın tahvillerini Amerikan. Ama bu el koymadan itibaren özellikle Rusya, Çin, Türkiye'de bunun içerisinde var. Ee, inanılmaz fazla altın alımları başladı. Çünkü Amerikan tahvili alsa oraya el konulamayacağının garantisi yok. Bundan dolayı da böyle bir yol izlendi sevgili arkadaşlar ve bu da tabii ki altının fiyatını yükseltti bizlere. Sonra ne diyebiliriz? Küresel belirsizlikler. Bugün hala Rusya-Ukrayna savaşı ortada. Hala Gazze olayı, orada bir insanlık dramı yaşanıyor. Hala o ortada. İsrail'in ne, ne zaman ne yapacağını kimse bilmiyor. Ee, şımarık bir çocuk var ortada ve bunların hepsi de potansiyel olarak sevgili arkadaşlar e, altının fiyatını yükseltmek için ideal. Şimdi gelelim e, bir de şöyle bir durum var. Bireysel endüstriyel talep tarafında da altınla ilgili bir şeyler söylemek lazım. İşte akıllı telefonlar, bilgisayarlar, işte tıp alanında dişçilikle ilgili ilaçlar, e, kullanılan işte e, ürünler, bunun yanında kanser tedavilerindeki e, kullanılan ilaçların içindeki altın oranı, havacılık ve kimya gibi birçok sektörde vazgeçilmez bir metal altın ve buradaki e, son yıllarda yüzde yediye yakın bir yükseliş var buralarda arkadaşlar. Özellikle son beş yılda. E tabi buranın da e, buralardaki o talep fazlalıkları da ne, ne yapıyor? Aynı şekilde yükselişi hızlandırıyor sevgili arkadaşlar. Ve son olarak da bir örnekle bir e, sizlerin buna karar vereceği bir şekilde e, bir örnek gibi bir sunumla kapatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Merkez Bankası'nın son raporundan mutlaka haberiniz olmuştur. Enflasyonu kademe kademe düşüreceğini ve iki bin yirmi yedi yılında bizim tek rakamları yüzde sekizleri yüzde dokuzları görebileceğimizi telaffuz ettiler. Biraz takip eden, biraz bilen bilir ki Merkez Bankası'nın bunu sadece ve sadece doları tutma merkezli yapmaya çalışacağını herkesin ben görebileceğini düşünüyorum. E bugüne kadar da dolar tutuldu.
ve doların tutulduğu ortamda da işte mevduat faizleri yüksek verildi. İşte para piyasası e, fonları kazandırdı ki çünkü mevduat faizine paralel bir yatırım enstrümanıdır para piyasası fonları. E şimdi böyle olunca da sevgili arkadaşlar, e şimdi bu, e zaten başka bir yol yok, başka bir projeleri yok. E, şu an Merkez Bankası'nın rezervi sadece dolduruluyor. Çünkü e, iki bin yirmi yedi yılı aynı zamanda da seçime hazırlık yılı da olacak. Yani sonuç olarak sevgili arkadaşlar, böyle bir baktığımızda, bir incelediğimizde e, gelecek dönemde mevduat faizlerinin ve para piyasası fonlarının aynı şekilde yaklaşık bir yıldır popüler olduğu gibi gene popüler olacağı kanısı insanlara veriliyor. Şimdi ben şöyle bir hesaplama yaptım. Şimdi yıl sonunu baz aldım. Yıl sonunu baz aldığımda yüz bin T L'lik mevduat faizi size ne getirir? Ya da örnek veriyorum yüz bin liralık altın aldınız, size ne getirir sevgili arkadaşlar? Mevduat faizi işte para piyasası fonları da buna paralel getirir. Yani arada çok büyük bir fark olmaz sevgili arkadaşlar. Mevduat faizi doksan iki günlük vade sonunda yüz bin liraya bankalar en düşük yedi bin, en fazla da on bin civarında bir rakam veriyor. Yani bu da nedir? yüzde yedi ile yüzde on arasında bir yükseliş. Şimdi yüz bin liranı aldın, buraya koydun. Bu elinde. İkincisi de altın. Diyelim ki yüz bin liralık altın aldım bugünden. Eğer yüz bin liralık aldığın altın yıl sonuna kadar yüzde yedi ve yüzde on arasındaki bir orandan daha fazla getirecekse o zaman sen daha karlısın baktığın zaman. Arada şöyle bir fark var sadece. Mevduat faizi garanti gibi bir garanti. Para piyasası fonları da garanti gibi bir şey. Çünkü mevduat faizi yüksek olduğu sürece para piyasası fonları da fonlarının da getirileri yüksek oluyor. Çünkü benzer kalemlere yatırımlar yapılıyor. E şimdi e, altın tarafında da eğer sen bugün diyorsan ki, ben onu da hesapladım arkadaşlar. E, beş bin T L ile beş bin yüz yetmiş T L arasında ya da direkt beş bin yüz yetmiş T L'yi geçer diyorsan gram altın, o zaman altına yatırım yapman daha mantıklı. Ama yok, benim görüşüm beş bin yüz yetmiş yedi T L'ye geçmez diyorsan, buradan geri çekilir diyorsan, o zaman mevduat faizi ve para, para piyasası fonları ki faiz hassasiyetin yoksa, e, o zaman orada daha cazip duruyor. Borsa ve kripto tarafında, e, borsa ve kripto tarafının böyle bir şeyi yok arkadaşlar. Yani oralarda dalgalanmalar, hareketlenmeler çok fazla olabilir. Olumlu anlamda da olabilir, olumsuz anlamda da olabilir. Çok iyi de para kazanabilirsin. Çok kötü de para kaz-, e, çok kötü bir şekilde para da kaybedebilirsin. Oralara bir şey diyemeyiz tabii. E, oralara uzmanlığınız yoksa bence oralara çok böyle ciddi rakamlarla girmeyin derim.
Yani sonuç olarak e, böyle bir kıyaslama da yaptım. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. E, onun dışında bir e, yatırım tavsiyesi e, verecek kişilerin arkadaşlar belgeler olması lazım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, sadece ben bazı durumları anlatmaya çalıştım. Altın neden rekor üstüne rekor kırdı? Bundan sonraki seyirde, bundan sonraki durumda ne olur? En son verdiğim örnekte de bir bakış açısı sizlere sunmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız.